Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Reims ve Lens karşılaşmasında iki takım da sahip oldukları performansları ve geçmiş karneleri dikkate alındığında oldukça eşit güçler. Reims son zamanlardaki formda düşüşe rağmen genelde saha avantajını iyi kullanmayı bilen bir takım. Lens ise dış sahada oynadığı son maçlardaki kararlı oyunu ve golcü hücum hattıyla dikkat çekiyor. Ayrıca her iki takımın da genellikle gollü maçlara çıktıklarını düşünürsek karşılaşmanın bol gollü geçeceğini öngörebiliriz. Ancak iki takım arasındaki dengeleri gözetirsek maçın sonucunun belirsiz olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Tahmin KG var.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.